Merhaba arkadaşlar. Şimdi geçen ders döngüleri işledik. Ne yaptık? For, for each, do, do while'ı işledik. Peki ayrıca ne yaptık? Continue ve break komutlarını da gördük. Şimdi birazcık daha pratik yapalım bu konu üzerinde. Bir iki bir şey daha eklemek istiyorum. Ondan sonra döngüler konusunu kapatacağız. Peki nedir? Mesela şöyle for'u tekrar alıyorum. Şuraya malzemelerin sayısı kadar dönüyorum şurada. Fakat diyorum ki bu sefer bir bir arttırma. Bir bir azalt. Nereye kadar? Şuradan 5'ten başla ve 0'a kadar, yani en sondaki item'a kadar git. Ve şöyle şuradaki içeriği mesajı, hani console write line'e yazdıracağım kısmı alıyorum. Gene index mantığıyla. Şimdi hocam bunu neden yaptın diye diyorsunuz değil mi? Şöyle bir iki bir örnek göstereyim size de. Bunun farklı yöntemlerinde olduğunu görün. Şimdi sayı 1. Şurada name convention denilen bir yapıya uymaya çalışıyoruz. Bu camel case parametreler genelde tanımlanırken küçük harflerle başlayıp sonra büyük harflerle devam eder. Metot isimleri, function isimleri, class isimleri genelde Pascal case'dir. Yani büyük başlar, sonra kelimelerin başları da büyük olur. Ayrıca snake case diye bir yapı daha var. O da Python'da kullanılıyor. Araya alt tire koyuluyor kelimeler arasında. Böyle küçük bir bilgi verdikten sonra şimdi sayı 1'e başlayalım. Sayı 1 0. Şimdi int sayı 2. Ama da Türkçe kullanmıyoruz. Çünkü bunu .NET derlerken, hatta bunun açıklaması da var da. Birincisi Türkçe çekimli dil olduğu için şair burada ne demek istedi diye bir anlam kargaşalığına yol açıyor. Somut, en basit şekilde, yani bir insan okuduğu zaman akla gelen ilk ne varsa anlamıyla yazılması gerekiyor. Yani kelimelere çok böyle farklı farklı anlamlar yükleyecek metot isimleri veya parametre isimleri vermeyelim arkadaşlar. Türkçe karakterlerden de uzak duralım. Çünkü global culture ya da info dediğimiz dil versiyonlarında bu soruna sebebiyet olabiliyor. Hatta DLL'lerde derlerken bile buna hata verebiliyor. Şimdi anlatırken açılıyorum nedense. <laughs> Çok şükür. Bu bilgileri de vermiş olayım. Yoksa bizim dilimiz elhamdülillah çok güzel bir dil. Yani gayet de kültürel olarak da zengin. Ama Microsoft'un bu makine diline çevirmesinde işte sintaksları ve yazılım metodolojisi standardına göre belli bir kuralları var. Biz de bu kurallara uymaya çalışıyoruz. Hani derlemede olsun, diğer nasıl diyeyim, mobil uygulamayla diğer servislerle aralarında okumada olsun rahatlık sağlıyor. Yoksa kodu, datayı aldıktan sonra içeriye, ondan sonra mesela parse ederken kendi global culture'ımıza çeviriyoruz. Mesela TR TR diyoruz, yani Türkçe formatta benim dilim. Ona göre çevir. Zaten program ona göre kendini topluyor. Parametrelerde mesela içerikte gelen datalar. Ama kodun kendisinde Türkçe kullanmamaya çalışıyoruz. Rahat edersiniz. Bu bilgileri de verdikten sonra sayı 2'ye diyorum. Sayı 2'ye diyorum ki bakın normalde şu arkadaşa 1 1 desem ne olur? Ve atasam eşittir desem sayı 1 desem sonuç 1 gelir, değil mi? Peki şöyle bir şey yapsam, şu CV ile yazdıra yazdıra gideyim ki aradaki farkları da göstereyim size. Şimdi ben geldim şuraya. Hatta şöyle mesela artı 2. Bunun farklı bir yöntemi de vardı da kullanırken. Şöyle söylüyorduk. Şurada daha sağlıklı olur. Şuna 7 diyelim. Şu artı 2'yi şöyle, yani 2 2 arttır diyoruz. Şöyle. 2 2 arttırarak git. Aynı bloğun farklı yöntemini yapıyorum şimdi. Burada diyorum ki 2 2 eksilterek git. Şöyle. Aynı bloğun farklı yöntemlerini yapıyorum. Şurada ise eksi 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 demek 1 1 azalt. Artı artı 1 demek 1 1 arttır. Bu case'de kaçırmayalım yani. Şöyle yazmıyoruz, özür dilerim. Ezber yazılım kesinlikle uzak duruyoruz arkadaşlar. Mantığını kavrayalım. Ondan sonrası gerisi gelir. Bir de şöyle bir yazım yöntemi daha vardı. Neydi? Şöyle.
Bir önce ekliyor, önce 2'yi çıkarıyor, sonra işlemi yapıyor. Ötekinde önce işlemi yapıp sonra 2'yi çıkarıyor. Ben de karıştırıyorum hani. Sadece bu bilginin böyle olduğunu biliyorum. Ve sağda küçük böyle bir demo yapıp ha bu böyleymiş, şöyleymiş deyip devam ediyorum. Bu benim en fazla 30 saniyemi alıyor. Gerek var mı akılda tutmaya? Gerek yok. Zaten bu işlerle sürekli çalışıyorsanız kafanızda artık istemeseniz de oturuyor yani. Ben sadece mantığını biliyorum. Böyle böyleymiş, şöyle şöyleymiş. Şurada şu yetim kalmasın. Bu arkadaş şuna da artı artı diyelim de. Orada arada sırıtıyor. Böyle bir şey yaptık. Şimdi breakpoint'le yapmayalım bile hatta. Şu arkadaş da şuradan şu yorum satırı yapalım. Aşağıda bize diğeri de döngüden çıktım demiş. Tamam, çık. Sıkıntı yok. Şimdi araya da şöyle yapalım. Ne hangi satırlarda şimdi karmaşıklık olmasın diye şöyle yapalım. Artı 2 bitti. Şöyle yazdıralım da şöyle yıldızlı yapalım hatta, daha böyle ekrana güzel gözükür. Değil mi arkadaşlar? Süslemesi size ait. Şimdi şuraya geldim, şuraya geldim, şuraya geldim, bir de buraya geldim. İkincisinde ne yapmışız? Şöyle burayı da geldik. Yani ne iş yaptığımızı sırasını takip etmek için böyle bir şey yapıyorum. Yoksa istemezseniz siz yapmayabilirsiniz. Yani ben kodu 2 saat breakpoint ile vesaire vesaire görmek istemiyorum. Şimdi burada geldim. Aman yarabbim. İşte sonsuz döngüye girdik. Biz neyi kesmeyi unuttuk ki bu böyle bu arkadaş uçtukça uçuyor. Biraz önce bahsettiğim sonsuz döngü olayı bu. Şu arkadaşı bir durdurayım ben en iyisi. Yoksa en sonunda patlayacak. Out of memory exception diyecek. Yani bana verdiğim memory'nin dışına çıkıyorum diyecek. Artık şu Task Manager'dan göstereyim arkadaşlar. Neredeydi o? Şu memory bak 89'a yanaştı. Bu artık iyice kaldıramayacak seviyeye geldiğinde diyor ki artık yeter. Bu şimdi neden böyle bir arıza verdi? Normalde şu 7'den küçük olduğu sürece, 7'den küçük olduğu sürece devam et. Zaten 2 2 arttırdığım için bu bitecekti. Bu ne diyor? 2 2 azalt. Azalt da Ama 7'den küçük olduğun sürece zaten eksi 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 devam edecek. Her zaman 7'den küçük olacak. Bunu o zaman ne diyeceğiz? Sen 7'den demeyelim, 0'dan büyük olduğun sürece dön. Zaten 7'den başla 2 2 azalt ve 0 1'de bitir. Şunu da 1 1 arttır. Bu doğru bir mantık. Şunu azalt. Azaltıyorsun ama 7'den başla azaltmaya. Şurada da 0'dan büyük olana kadar devam et azaltmaya. Yani 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 deyip bitir en son. Şunu da buna 10 diyelim. Biraz farklı, farklı olsun. Şuna da eksi 77 diyelim. Bakalım. O teminki sonsuz döngü neydi öyle? Bizi yalan edecekti. Evet arkadaşlar, bakın tertemiz eksi 2, eksi 2, eksi 2 hepsini bastı. Benim anlamadım, hala mı basıyor? Yok, basmıyor. Basıyor mu? Yok. İşte biz en iyisi breakpoint koyalım ve devam edelim. Merak ettim şimdi ben de. Geldim. İ neydi? İ neydi? 0. Devam ediyorum. F10. F10. Şöyle şuraya böyle mandallayıp, yani pinleyip böyle bakabilirsiniz. 4 oldum diyor. Tamam. 6 oldum diyor. Tamam. Ha, 8 uymadı. Koşula geldi. Şimdi buraya geldi. İ dedi böyle böyle. Şimdi dedi bakın. İ 7 dedi. Tamam. Geldi. İ 5 yaptı. 3 yaptı. 1 yaptı. Eksi 1 olmadı. Şurada dedi ki i dedi 0 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 1 artırıp artırıp devam ediyor. Şunda ise tam tersini yapacağız. Geldi şöyle. En alttaki arkadaş bize arıza yaptı. Normal. Şimdi bu ne oldu? Geldi. 10'dan başladı. Eksi 2, 2 arttırıp gidiyoruz. Eksi 2.
I eksi 2. Böyle bir yöntem var aslında, kullanma yöntemi. Bu niye böyle yaptı ki? Ay, özür dilerim. I eşittir hep eksi 2 olduğu için ne arttırdı ne azalttı. Ve sürekli aynı şey devam etti. Şimdi biz bunu ta kaç sene önce gördüğümüz için gerçi arada kullanıyoruz ama işte ben farklı farklı bütün yöntemlerini göstereceğim diye böyle bir amatörce hatalar da yapıyorum. Bu nedir? I hep eksi 2 eşit olsun. Gördüğünüz gibi sabit değerde verebiliyoruz. Yani bunu bu şekilde deneme yanılma yöntemiyle ya da bu şekilde de görebilirsiniz. Ben şunu kapatayım şöyle şimdilik dursun. Şunları F5 deyip göndereyim ben arkadaşlar. Breakpoint olduğu için tekrar geri geldi, şey yaptı. Bakın hepsini yazdırdı. Ne kadar tertemiz. Hani 2 2 azaltma, 3 3 arttırma vesaire vesaire böyle işlemler de yapıyorsunuz. Sadece şuradaki case'i şöyle söyleyeyim. Önce 2 ekle sonra 3 arttır gibisinden böyle şeyler var hani. Durumlar var. Onu ispatlayamadım. Hani diyorsunuz ki önce değerde bu işlemi yap sonra 2'yi arttır. Ya da tam tersini söylüyorsun. Önce 2'yi ekle sonra işlemi yaptır. Yani bu case'ler var. Bunu araştırın ya da ben de bir bakayım. Güzel bir örnek case. Hani oradaki tree'yi göstermeye çalışıyorum yani. En azından size bir fitil bir böyle şey olsun. Gerisini getirmeye çalışırsınız. Çünkü ben de şu an böyle fazla vaktinizi de almak istemiyorum deneme yanılma yöntemiyle vesaire vesaire. Yoksa birazcık böyle odaklanış şey yapsam Allah'ın izniyle çıkarız. Burada söyleyeceklerim bu kadar demeyeceğim. Şimdi küçük bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Şöyle geldim. Şu kısmı yorum satırı haline getirdim. Şu arkadaşı da bak şöyle atama yaparak da böyle testlerinizi yapabilirsiniz. Orada birkaç örneklerinizi çoğaltın. Yani gerçekten faydasını göreceksiniz. Şimdi for'u yazdım. İyi hocam, for'u yazdın. Tamam, şuraya da 10 yazdım. Bir arttırıp arttırıp devam ettim. İç içe for'lar da yazabilirsiniz arkadaşlar. Burada da mesela diyoruz ki mesela birer birer azalt. Nereden azalt? İ'den azalt. Kaç tane? İ de bu 20 tane olsun.
İ ne diyor bakın şurada. Şöyle bak, kırmızı error hatası yazıyor. Diyor ki i var diyor. Burada tekrardan aynı şeyi kullanamazsın diyor. Bakın yukarıda i var ya. Bu bunun altında. Dolayısıyla bu arkadaş bunu yukarıdakini görüyor. O yüzden bir yerde aynı parametreyle isim tanımlayamazsınız. Farklı isimlerde olması lazım. Çünkü ne olacak? Bu gelecek i elemanıyla e, burada da i var. Program diyor ki farklı bir şey tanımla oraya. Yoksa diyor ben kızarım sana diyor. Şimdi diyor burada gene sonsuz döngüye girmemek için şöyle diyoruz. 20'den başla, sıfırdan büyük olduğun sürece devam et. Şimdi şuraya CV şeyine console write line'a geldim. Şuraya geldim. Burada ne yazdıralım? Yıldız yazdıralım. Peki şurada ne yazdıralım? Burada ise yüzde yazdıralım. Bakalım. Bakın iç içe for'larla yaparak bir nevi tablodaki gibi şöyle şeyler de yapabiliyoruz. Birisi sağa, birisi aşağıya. İç içe birbiriyle yazma. Tık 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 satır satır gidiyorsun. Bir de bu satırın içinde aşağı doğru, pardon. Bu birinci for'la şöyle nasıl söyleyeyim? Şöyle tekrardan alalım. Geldim. Birinci for'la birinci satırı dönüyorum. Şöyle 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 şöyle. Ama ben her elemanın içinde dönerken, şu elemanın içinde dönerken tekrardan bunun içinde bir daha satırların elemanlarını dönüyorum. Yani iç içe for dönüyorum. Ne yapıyorum? Birinciye girdim. Birinci elemanın tekrar listesini dönüyorum. Şimdi bir çalıştıralım programı. Şu kalemi de bırakayım artık. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Ne yazmışız? Gördüğünüz gibi ne yaptı? Yıldızı bastı, yüzdeleri verdi. 20 tane bastı. Sonra bir daha yıldız bastı. Sonra yüzdelerini bastı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani ne yapıyor? Birden 10'a kadar dönüyor. Şöyle basıyor. Ben orada yıldız mantığını yapmaya çalıştım da aslında onu beceremedim. Onu ödev olarak siz yapın aslında. Daha iyi olur. Hem pratik olur sizin için. Şöyle demek istiyorum. Şöyle birinci yıldızı verdim. Şöyle ikinci yıldızı verdim. Üçüncü yıldızı verdim. Şöyle dördüncü yıldız, beşinci yıldız, altıncı yıldız yapmak istediğim şöyle bir görüntüydü. Tabi ben size anlattığım gibi, çünkü kodu okuyarak size söylüyorum. Birinci satırı dönüyorum.
Sonra aşağıda o elemanın içindeki aslında tam olarak değil, ayrıyeten for each iç içe döngü yapmaya çalıştım ama olmadı. Sadece bunun iç içe kullanılabildiğini de göstermek istiyorum. O yıldız yıldızı da yapıp dersi fazla uzatmadan konuyu kapatalım arkadaşlar. Do while'da da aynı muhabbet de var. While'da da aynı var. Yani iç içe döngüleri de kullanabilirsiniz. Yani ben şöyle satır satır dönerken de alt alt elemanlara da dönmek isteyebilirim. Şimdi geldim. Şurada yıldızı bastım ya arkadaşlar. Şimdi console write line dedik. Biz console write line demeyeceğiz. Sen yıldızı yaz ilk satıra. Sonra onun yanına yüzdeleri koy. Bakalım bu nasıl bir çıktı olacak. Şimdi write line ile write arasındaki farkı. Bakın. Gördünüz mü? Yıldızı bastım yanına. Yüzdeleri bastım. Bu şekilde oldu. Peki benim aslında şöyle bir şey yapmam lazımdı. Gene aklımdaki yere geleceğiz gibi duruyor ya. Şurada bir write line boşluk atalım. Bu boşluğun da kare kare ile gösterelim. Şöyleydi değil mi? Evet. Kareyle. Şöyle geldim. Ne yaptım? Yıldızı bastım. Sonra gittim 20 tane rakam bastım. Sonra en sonda çıkarken kare bastım. Bu şekilde. Yani burada amaç size yazılımı göstermek, aradaki çıktıları göstermek, console write'la write line arasındaki farkı göstermek, iç içe for'larda nasıl davranıyor bunu göstermek. Bunu pratikler yaparak siz daha böyle pekiştirin, derinleştirin. Hani ben satmaya çalışıyorum hani mantığını böyle nasıl davrandığını hani basic seviyede anlatmaya çalışıyorum. Zaten deneme yanılma yöntemiyle hani size gösteriyorum. Hani %100 bilmenize gerek yok. Zaten görüyorsunuz çıktıları yaparak Google'dan bakarak zaten kısa bir sürede de şey yapıyorsunuz. Sonuca varıyorsunuz. Hani dediğim gibi aklınıza tutmaya gerek yok, ezberlemeye gerek yok. Not alın dursun. Zaten sürekli yazdıkça bu sizin iyice yer edecektir yani hafızada. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim. Biraz uzattık.